Üzüntü verecek bir konuya gelmem gerekiyor. Yani açıkçası çok haber verdiğimiz oluyor. Çok güzel haberler verdik. Ne bileyim, yarışmacılarımızın doğacak bebekleriyle ilgili bile güzel haberler verdiğimizi hatırlıyorum. Ama bu sefer açıkçası iyi bir haber veremeyeceğim. Konu bir yarışmacımızı ilgilendiriyor. Ama bütün yarışmacılarımızın üzüleceğinden şüphem yok. Bahsettiğim yarışmacı maalesef Ersin. Ersin bu sene Survivor'da açıkçası olağanüstü performans sergiledi. Hiç beklemiyordum. Yani defalarca beni şaşırttı. Parkurlarda olağanüstü başarı. Onun dışında tam bir abi takım için. Karşı takıma gösterdiği saygı. Düşündüğüm zaman gerçekten Ersin'in Survivor hayatı her gün önümde geçiyor böyle. Ve açıkçası bu senenin en güzel sürpriziydi bizim için.
Bugün aldığımız bir haber açıkçası bizim için de bir şok oldu. Dikkat ederseniz bu konseyin çekimini iki kere erteledik. Yani normal çekimi yapmadık, iki kere erteledik. Çünkü beklemek istedik. Ama şunu anladık ki açıklamak zorundayız. Hatırlayacaksınız, geçtiğimiz günlerde Ersin futbol oyununda bir sakatlık geçirdi. Futboldaki sakatlığından sonra parkurlarda yarışabilmesi, tabii ki burada ilk biliyorsunuz bizim için belirti yarışmacının bir şekilde ben koşamıyorum, ben ya da yürüyemiyorum demesi. Şimdi Ersin'de böyle bir belirti olmayınca da biz çok iyimser baktık olaya. Ancak ileriki günlerde Ersin'in koşmasında zorlanmalar başladı. Biz de bunun üzerine doktorumuz tabii ki Ulaş MR istiyorum dedi ve dün Ersin MR'a gitti. Çıkan MR'lar sonucunu İstanbul'a gönderdik ve İstanbul'dan hiç ama hiç beklemediğimiz bir teşhis geldi.
Evet, doktorumuz Metin Kuş bu konularda tabii ki danışıyor, konuşuyor ve ondan sonra bizimle irtibata geçiyor. Kendisi de buraya gelecek bu arada. Yaptığı kontroller sonucunda çok ama çok üzülerek açıklamam gerekiyor ki verdiği karara göre Ersin bundan sonra Survivor'a devam edemeyecek.